Merhabalar, ben Kırklareli Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Bilgisayar Programcılığı öğrencisi Mustafa Arda Dusova. Bugün yazmış olduğumuz kodun deneme videosunu çekiyorum. Kodumuz neydi? Ufaktan bir hatırlayalım. on elemanlı bir dizi oluşturuyor. Ona rastgele sayılar atıyor. O sayıların ortalamasını alıyor ve ortalaması yüksek olanları buluyoruz ve ekrana yazdırıyoruz. Kodumuz bu şekildeydi. Kodumuzu deneyelim. Hemen run diyelim. Kodumuzu denemeye başlayalım. yirmi bir, seksen dört, otuz beş, elli iki, yedi, doksan üç, elli altı, bir, on iki ve elli sekiz. on tane bize eleman oluşturdu. Ve ortalaması kırk bir virgül dokuz dedi. Ve ortalamasından yüksek olanları buldu. Burada dört tane ortalaması yüksek olan buldu. Şimdi bunların bir sa-, kontrolünü yapalım, sağlamasını yapalım. Buradan bir hesap makinemi açayım. Hesap makinemi açtım. Burada yirmi bir artı seksen dört artı otuz beş artı elli iki artı yedi doksan üç artı elli altı artı, buraya direkt on üç gireceğim. on üç ve de elli sekiz. dört yüz on dokuz. Ona bölünce zaten kırk bir nokta dokuz çıkacak. kırk bir nokta dokuz. Ortalaması doğru. Ortalaması doğru. Şimdi ortalamasından yüksek olana bakalım. yirmi bir yüksek değil. seksen dört yüksek yazıyor. otuz beş yüksek değil yazmıyor. elli iki yüksek yazıyor. yedi yüksek değil yazmıyor. doksan üç yüksek yazıyor. elli altı yazıyor. bir yazmıyor. on iki yazmıyor ve elli sekiz yazıyor. Geri kalan sıfırlarda oraya tamamlaması gerekiyor. on elemanlı bir dizi oluşturduğumuz için oraya da. O yüzden sıfır olarak otomatik olarak atıyorlar bizim için. Şimdi bu aralığı değiştirelim. Bu aralığı beş yüz seksen üç ile iki bin dokuz yüz kırk aralığı yapalım. Kodumuzu çalıştıralım. Bize bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane eleman verdi yine. Şimdi bunlara bakalım. Ortalamalarını toplayalım. bin altı yüz elli iki, iki bin altı yüz doksan sekiz, bin yedi yüz kırk dört, altı yüz beş, iki bin dört yüz seksen yedi, iki bin altı, bin altı yüz dört, Yap, toplamaya devam ediyor. Evet. yirmi yedi, doksan yedi, bin dokuz yüz seksen beş, bin dokuz yüz seksen beş, dokuz yüz yetmiş. Topladık. on beş, on sekiz bin beş yüz kırk sekiz yapıyor. ona böldüğümüz zaman bin sekiz yüz elli dört bölü virgül sekiz yapar. Ortalamamız doğru. Bakıyorum yüksek, bakıyorum yüksek, bakıyorum yine yüksek, bakıyorum yine yüksek, bakıyorum yine yüksek. Düşük, düşük, düşük ve düşük. Kodumuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Güzelce bir kod yazdığımı düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.